Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte ilk kez bu videoyu çekiyorum, PUBG. Hemen başlayalım, çok abartmayalım. Ben bunu 5 aydır oynuyorum. Çok canım istemedi çekmek arkadaşlar. Ondan çekeyim dedim. Arkadaşlar değişti mod. Çok güzel mod. Bir sürü insan atlıyor bir yere arkadaşlar. Nasıl bir iş ya? Hemen şu sesimizi kapatalım. Şimdi ilk nereye atlayalım ki? Bir bakarız arkadaşlar. Şu uçağın içine gidip bakalım. Yani. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. 2 numara. <laughs> Yorumlara yazın bu kez Necrat mı çekeyim, Brawl Stars mı çekeyim yoksa PUBG mi çekeyim? Yorumlara yazın. Yazmazsanız da ben çekerim. <laughs> Keşke kuleler olsa arkadaşlar bunda. Arkadaşlar bunda uçma özelliği yok artık. Gitti o. Stalber'e atlayacağım. Hiç atlamadım. Şuraya atlayacağım. Ya hadi atlama şeyi gelsin arkadaşlar. Burada geç geliyor. Atladım ben. Burada insan. Arkadaşlar ama bu çok güzel. Bir tane özelliği var. Bir yere atladığımız zaman bir sürü kişi oluyor. Nasılsa. Keşke öbür mod gitmeseydi. O çok güzeldi. Değil mi? Arkadaşlar bunda ölünce doğamıyoruz. Doğamıyoruz diyeyim. O da kötü bir şey. Oh. Arkadaşlar silah bulmalıyım hemen. Yoksa nanayı yaptırırım. Şu özelliği bir alayım. Arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. Çok. Aman arkadaşlar. Çok güzelmiş. Güzelmiş ha. Şuradaki benzin de alalım. Benzinimiz de biter. Şimdi sıkıntı çekmeyelim. Şuradan arkadaşlar. Oy. Şurada şurada arkadaşlar. Bakın. Sen orada mıydı ne? Oo, bakın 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 bakın. Oo, sen ne yapıyorsun? O birazcık sıkıntı o. O öldürdü mü? Kardeşim yapma ya abi ya. Abi yapma ya. Ya bıçakladım. Silahını ver bana. E kötü silahmış bu da. İdare eder, idare eder. Oo, adamın AVM'si varmış. Şuna bakın. Şuna. Neredesiniz? Şu paraları da alalım. Arkadaşlar bir tane havai fişek alırız en iyisi ya. P90 çok istiyorum. Ben P90'la çok iyi oynuyorum. Neyse arkadaşlar. Şu haritadan bir çıkayım ya. Ya neredesiniz ya? Şu keşke uçma özelliği olsa ya. Arkadaşlar hep şaşırıyorum. Uçma özelliği hep şuradaydı. Şu paranın üstü var ya. Hani çanta var. Onun üstündeydi. Oo, alan geliyor, alan alan. Ya ben niye buraya atladım? Neyse 3 skorumuz var. Ya burada araba da yok. Aman. Siz de mi buradaydınız lan? Dağın arkasında var. Bir bakayım bakayım şöyle. Şu AVM'nin şeyini doldurayım mı? Arkadaşlar AVM çok iyi. Kötü deyip atmayın AVM'yi. Vallahi diyorum. Çok iyi. Çok.
Ya ben... Aa, teleferik, teleferik, teleferik. Ben niye bu teleferiği görmedim ya? Koşmaya ayarladım. Arkadaşlar. Şu silah çok kötü arkadaşlar. Hiç kullanmayın bile. Gelirse de atmayın yine. Silahınız ne biterse o yanınızda olsun. Hadi ya şu teleferiğe bir gidelim. Birisi burada konmuş. Yok komamış arkadaşlar. Şuna binek de gidelim. Yok alan dışı olmuyormuş. Arkadaşlar. Şöyle bir cam basalım arkadaşlar. Çünkü canım çok az. Şuradan şöyle. Almadan gideceğim. O pala pala. Pala severim. Ya bu niye bu kadar yavaş ya? Arkadaşlar şöyle yapayım. Oo çok güzel. Arkadaşlar bakın çok güzel. Şöyle başka üstünlüğümüz yok mu ya? Şöyle bir araba bulsam ya. Deli deli. Vallahi birisi beni görürsen ona yedik. Arkadaşlar. Ya o Harun HZR niye konum atıyorsa ya. Bura artık işimize yaramaz. İnelim. Neredesiniz? Arkadaşlar bir tur oynayacağım. Hatta iki tur oynayalım arkadaşlar. Çünkü daha iyi olur. Hem rütbe kasarız. Arkadaşlar diyeyim bu rütbeli. Keşke o kuleler olsaydı ya bunda da.
Artık çatıya da çıkamayız ya. O özellik gitti ya arkadaşlar. Nerede? Aha da birisi vurdu. Gel bakayım, gel gel gel. Bak bir de şuradan oraya gidiyor. Ya kim böyle? Oha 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 arkadaşlar. Oha oha. Arkadaşlar. Sen o arkadaşını tutalım. Arkadaşlar şuna bakın ya. Beni öldürmeye çalışıyor. Ya ben seni öldürdüm. Öbürü nerede? Hı. Sen şuradan bir... Oo. Güzelmiş ha. 4 güzelmiş ha. Her zaman bunlar sıkıyordu arkadaşlar. Yani. Niye sıkıyorlarsa öldürdük. Şöyle şuradan bir 4x dürbünümüzü takalım arkadaşlar. Oy, çok güzel oldu. Ya 2 numara bizi de bekliyor. Ha, gel gel gel. Senin bir Aa. Tamamdır şundan. Oo, 7 TL'si varmış iyi. Şuradan. Ayak sesi var lan. Kim sıktı daha yeni? Arkadaşlar ya neredeler? Ne yazar malzemeleri idare. Boş verin arkadaşlar ya.
Nereden sıkıyorlar? Sen bir dur dur. Dur dur sen dur dur. Sen çok oldun bak çok. Arkadaşlar şuna bakın ya. Çok sinirlendim ha. Hı, böyle ol. Tamam kimse. Oy. İyi. Bu sesi niye attınız? Ses. Aha bu taraftan sıkılıyor arkadaşlar. Gelin bakalım, gelin gelin gelin. Keloğlan nerede? <laughs> Şu tarafta. Şu tarafta arkadaşlar. Çünkü o taraftan konum işareti geldi. Dropper, dropper. Ya dropper değilmiş arkadaşlar. AVM'yi alayım. Al sana. 9 skorum. Oo. Güzel vuruştu. Neredesiniz? Bakın ben size dedim arkadaşlar çok kişi oluyor diye. Şöyle bir dropper gelse arkadaşlar vallahi çok iyi olacak. Ne? Ya molotofu kim attı ya? Ya sömürmüşler ya. Yine.
Aa. Kim attı lan onu? Lan buraya kırmızı alan değil. Bu taraftan birisi atıyor. Burada birisi var. Var var. Yok arkadaş. Lan kim atıyor ya? Arkadaşlar burada birisi var. Yok yok. Ama boş ver. Bu ne? Acaba Ömer mi oraya kadar gidiyor mudur lan? Kim atıyor lan? Kırmızı bölge değil arkadaşlar. Arkadaşlar kapıyı kırabilir miyim? Kıramadık neyse. Ya neredesiniz? Arkadaşlar hatta bir tur çekeceğim çünkü çok oldu. Neredesiniz? Evin penceresine vurursan birisi olur mu? Yok olmazmış. Arkadaşlar. Şu tepede ne var lan? Arkadaşlar daha önce şu teleferikten kaydık. Durun size bir daha dürbünle göstereyim bakın. Neredesiniz? Ya bunlar yok ya. Heh, Dropper'a gidin değil mi? Dropper alan dışı alan alan. Şu arabanın ben bir tekerleğini patlatayım. Sonra buna ne?
Şuraya sis atayım da birisi belki gelir. Arkadaşlar. Biz bunu şuraya, arabaymış. Arkadaşlar araba. Araba mı lan? Her an şu tekerleğini patlatabilir miyim? Patlatamadık. Niye patlatıyorum ki ben zaten? Arkadaşlar şimdi gideyim de o arabayı alayım. Lan! 2 numara. Senin oradalar, geldik. Dur senin oradalar. Dur senin oradalar senin. Geldim. Arkadaşlar nerede hiç haberim yok. 3 numarada inşallah güzel video vurur adamları da. Benim 9 kilim var arkadaşlar. Hemen şöyle gideyim, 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 gideyim. Evet, bırakın neredesin? Gelin, gelin, gelin. Çok mu var ya arkadaşlar burada? Arkadaşlar şu an gördüm de neyse. Arkadaşlar. Ben sana geldim. Ben sanıyorum ha. Dur ben de alacağım. Ya bitirmiş ya. Şimdi birazcık burada bekleyeceğim. Şu numarayı da almasak. Arabası yok lan çocuğun, ne yapayım? Arkadaşlar ne yapayım ben?
Gel 3 numara. Gel. Arabayı Hadi gel ya 3 numara. Heh, bindi ya. Şu arabaya bin. Beni takip et. Şimdi
Bring up voice chat.
şu sessiz sohbeti açsın. Arkadaşlar.
Ömer.
Adam yerini biliyor musun? Silah sıktılar mı? Ne bakın. Cevap da vermiyor beyinsiz. Kaç kaç kaç. Oo. Aa, yakıt yok. Yakıt dolduralım. Hemen arkadaşlar yakıt doldurayım, yakıt da azmış. Hadi dol ya arkadaşlar, bu da ne kadar sürüyor. Hadi dol dol dol. Tamamdır, gidebiliriz.
Marked a location.
Ya konum işaretlendi diyor, ne yapayım? Biz burada adam arıyoruz, kendisi konum işaretlendi diyor. Kaç kişi var? 3 kişi var arkadaşlar. Gel gel bakayım sen, gel gel. Gel bakayım sen gel. Gel bakayım sen gel. Gel. Ayak sesleri duyuyorum ben burada. Şuraya sıkayım da gelsin. Şu AVM'yi kapıyı kıracağım.
Enemies ahead.
Ne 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 ne.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Sen kimi öldürüyorsun?
Awesome. Thanks.
Allah'ım da Resulullah. Bizi öldürüyor arkadaşlar. Ben yer miyim? Yemem. Alan da geliyormuş arkadaşlar. Biz buradan bir kaçalım. Şu otomatiğe bak. Hatta biz kendimiz de. Herkesin arabası var ya. Herkes niye drop'a gidiyor?
Help!
Aha, beyinsiz öldü. Ya ben sana beyinsiz ne diyeyim?
Victory belongs to us.
Sevgimizi böyle gösterelim arabayla.
We're the best.
Bizden iyisi yok.
Victory belongs to us.
Tabii. Tam da suyun orada ha arkadaşlar. Böyle AVM ile yukarı yukarı gidelim. Hadi yol. P90 verme lan. P90'a güzel bir silah var mı? Şöyle ses çıkaran. Yani zafer dansı. Çimen kostümü. Gelin gelin gelin. Den, den, deri, deri. Kaç? 26 kişi olduk. Buradan da 39 olduk. 59 yani arkadaşlar. Arabaya göre tamamız. Oo. Ya bu kim ya? Lobiye dönelim. Arkadaşlar. Royal Pass'ımızı alalım. Tamam diyelim. Tamamdır. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ve bay bay.